Evet arkadaşlar, bir videodan da hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Parti Panic oynuyoruz. Oyunları arkadaşlar, yani arkadaşlar oyunları arkadaşlar sıra sıra deneyeceğiz arkadaşlar. Hepsini sıra sıra deneyeceğiz. Sonuna kadar denemeye çalışacağız. Bakalım yapabileceğiz mi? İlk başta arkadaşlar hayaletler var. Hemen bir girelim. Ben bunu oynamıştım. Ama tekrar oynayayım. Şunu seçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada evet yakaladım. Kazanan oyuncu 3. Neyse bir daha oynayalım. İnşallah bir şey oynayalım. Ulan ulan ulan. Neyse bir daha. Son bir kez daha oynayacağım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Şöyle hadi lan. Yenildik. Neyse arkadaşlar, bu oyun da güzelmiş. Hemen arkadaşlar oyunları çok bekletmeyeceğim. Hemen ikinci oyuna geçeceğim. Bir el oynayıp arkadaşlar oyunlara geçeceğim arkadaşlar. Hemen oynamayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci seçiyoruz buradan. Hemen şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, seviye seçin diyor. Hemen şuradan seviyemizi seçiyoruz. Bu olsun. En zoru. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Şöyle yukarılardan gitmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şu ana gidiyorum.
Çınladığın her şey Trendyol'da.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada şu anda gidiyoruz. Bir takım sesler geliyor arkadaşlar. Onlardan hepinizden özür dilerim. O oynayacağım için hepinizden çok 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 özür dilerim. Şöyle arkadaşlar. Yenileceğiz galiba. Aynen yenildik. Bu da güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Diğer oyunumuza geçelim hemen. Şöyle. Hemen diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bu oyun da güzelmiş arkadaşlar. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. Yani üçüncü oyunumuza. Evet arkadaşlar, bir takım sesler geliyor. Hepinizden çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Çok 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 özür dilerim. Şunu atalım. Bayrak yakalama falan diyor arkadaşlar. Ben bunu oynamadım daha önce ya. Neyse. Ha, herhalde şurada kırmızı şeylere basıp arkadaşlar. Herhalde kartları bulmaya çalışacağız. Aynen. Vurdular bile. Tekrar oynayalım ama bekletmeden sizi. Ya da geçelim oyunu. Bu da güzelmiş oyun. Hemen oyun yarış oyunumuza geçelim. Neyse geçelim hemen. Şöyle.
Evet, güzel olmuş ya. Hile yapıyorum biraz ama olsun. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoya arkadaşlar 20 beğeni gelirse yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Aynen. 20 beğeni gelirse yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hadi lan. Heh. Şöyle arkadaşlar gidelim. Hadi lan. Ben. Evet. Şöyle. Öndeyiz zaten. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Hile yapıyorum ya ben. Olsun ya, hile yapınca ne oluyor? Yendim arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir arkadaşlar şey yapak. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Takım seslerden dolayı hepinizden çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Takım. Evet arkadaşlar, hemen ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz, yani kaçıncı, ikinci diyorum. Tanklar yarış futbola geçelim. Kaçıncı oyun bu? 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci oyun arkadaşlar. Şeye seçiliyor, bu olsun. Hadi bakalım. Gol atacağız hadi. Hadi şöyle. Hayır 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 hayır, gol değil. Biz kimleyiz ya? Ha, biz maviyiz. Tamam. Mavi bizim takımımız. Ne yapacağız? Sarı yapacağız. Allah, koş koş koş. Bu harita kötüymüş ya. Ben bu haritayı istemiyorum. Bir tane daha harita vardı. Ben bu oyunu biliyorum. Bir tane daha harita vardı. Başka haritayı oynuyorum arkadaşlar. Bu harita kötü. Futbol birinci defa bu. Heh, bu daha güzel. Çok iyi oynuyor. Çok güzel bu harita. Hadi lan. Bu oyunda arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Kimin hayali böyle ne hayali olacak? Ben futbolcu olacağım arkadaşlar bu arada. Büyüdüğüm zaman hayalimde. Yani işim bu olacak arkadaşlar. İnşallah gidelim.
Siz de oynamak isteyenler yani bu arkadaşlar inşallah ölürsünüz. Yani oyunumuzun peşinden daima koşun arkadaşlar. Ben de söylemeye çalışıyorum. Toplar alıyorum zaten. Okuyun arkadaşlar. Okursanız daima her şey olur. Neyse arkadaşlar, biz nereden nereye geldik? Hadi. Hadi şuradan. Parti panik, parti panik, parti panik, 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 panik. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Söyleyemedim. Söyleyemedim video başladığım zaman kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu da güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Öbür oyunumuza geçelim. Deniz Savaşı diye bir oyun var. Buna geçelim. Oyunun adını da vereceğim arkadaşlar. Eğer 40 beğeni gelirse bu videoya. Hem arkadaşlar 20 beğeni gelirse yüzümü göstereceğim. 40 beğeni de gelirse oyunun adını vereceğim. Şu. Şimdi arkadaşlar şeyleri vurmaya çalışacağım. Şöyle. Bu. Hadi. Vuracağım. Vuracağım. Vur. Hadi. Vuracağım. Vuracağım abi. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi. Şu. Tam şurada. Hadi ya. Yenildik arkadaşlar. Olsun ya. Bir şey olmaz. Bir yer daha oynayalım. Ama dur ya. Hemen bekletmek istemiyorum sizi arkadaşlar. Zaten süremiz de az kaldı. Daha 2 dakikamız var. 3 dakikamız var. Devamlı getireceğim arkadaşlar. Süre yetmeyecek tabii ki de. Toplar yendi. Buna bakayım. Tamam, bunu biliyorum. Bunu oynayalım arkadaşlar. Bunu biliyorum ben. Şöyle arkadaşlar topları yememeye çalışacağız. Kaleleri atmaya çalışacağız. Biz topları tutmaya çalışacağız. Yani kalemize girmeyecek toplar. Girenler puan kaybediyor. Puan aldın diyelim arkadaşlar. Puanını kaybediyorsun. Puanını. Mesela ben şu anda puan kaybettim. Gördünüz mü? Gol attım. Bir gol daha yersem mıştık. Bir gol daha yersem mıştık. Mıştık dedim. Neyse. Öbür oyunumuza geçelim arkadaşlar. Çok az küfür olabilir arkadaşlar. Yani mıştık mıştık sıçtık falan. O kadar <laughs> şeyler olur tabii ki de. Yani. Neyse arkadaşlar. Tavuğu yakalamak diyor. Benim topları yendi. Renk değiştir. Renk değiştir çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir sürü renk yapmaya çalışacağız.
Bir görüntünü bozalım şöyle. Her yer kırmızı olacak, her yer. Hadi ya lütfen ben yeneyim ya. Ya önce 3 yendi. Tekrar oynamayalım. Hemen öbür oyunumuza geçelim arkadaşlar. Yeniledim. Öbür oyunumuza bakalım hemen. Şöyle arkadaşlar renk değiştir. Ninja Savaşçı. Bu oyunu ben oynadım arkadaşlar. Çok güzel bir oyun hatta arkadaşlar. Böyle elinizle vurmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bom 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 bom. Ya bu kötü ya. Öbür haritaya geçelim arkadaşlar. Bu harita kötü. Ama öbüründe lazerlerle böyle savaşıyorsunuz arkadaşlar. Lazer kılıçlarla. Ha bu lazer kılıçlarla savaşıyorsunuz. Bak arkadaşlar lazer kılıçlar. Hop. Bom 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 bom. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada hala ölmedim. Şöyle. Hadi. Hadi şuna. Vur şuna. Uf vurdum be. Bak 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 bak. Pam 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 pam. Kim yeniyor? Mavinin çok az kaldı. Maviş. Gel lan buraya maviş. Gel lan buraya maviş. Gel lan. Gel lan buraya maviş seni. Buraya gel lan maviş. Nerede lan o maviş? Gel lan buraya maviş. Gel lan. Gel lan buraya. Şuradan şöyle geçebilirsem. Hoppa. Hoppa. Harika. Mavişin daha çok var. Canı. Mavişe bir tane vursam gidecek dedim ve gitti.
Oyun içi harcama yapanlar. Babamdan kart alamıyorum ki. Sıkıntı yok. İnine.
Evet arkadaşlar reklam olduğu için durdurdum videoyu. Ben yendim bu arada. Az önce. Arkadaşlar canım çok az. Şuradan can alayım. Hadi onlar orada birbirini öldürsünler. Bana vurmayın, bana vurmayın. Ben bir yoksulum. Benim çok az canım var. Bana vurmayın be. Hadi lan. Bana vurmayın be. Hadi lan. Ben burada oturayım. Şöyle.
Hoppala be. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Şunu. Heh. Aldım aldım aldım. Şunu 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 şunu. Hadi şunu. Hoppa aldım. Canım çok az. Onun da canı çok az. Ama o biraz daha şey olması gerek arkadaşlar. Şöyle. Hadi hadi. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Vallahi ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyorum. Onun çok azı var. Onun biraz çok azı var. Benim yani şeyi var. Benim çok az canım var ve yendim arkadaşlar. İşte bu kadar. Yendim arkadaşlar. İşte bu. Hani TikTok'ta var ya bir tane diyor arkadaşlar. Bu arada 13 dakika oldu arkadaşlar. Öbür oyunumuza geçelim isterseniz. Şöyle arkadaşlar öbür oyunumuza geçelim. Şurada başka oyunumuz vardı arkadaşlar. Tavuğu yakalamak. Tavuğu yakalamayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hemen koy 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 koy. Hemen şöyle koy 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 koy. Şöyle arkadaşlar. Koy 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 koy. Gel buraya. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunun ikincisini çekeceğim arkadaşlar. Süre yetmedi arkadaşlar. Biraz daha oyun şunu turu da bitirip arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Hemen şu şeyi yapalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şuradan alalım arkadaşlar. Tavuğu alamıyorum. Ha aldım. Tamam. Koş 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 koş. Şunu al. Koş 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 koş. Şunu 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 ya. Neyse arkadaşlar yendik, birinci biz olduk. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Like atıp ve beğeni atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.